Ee, Beşiktaş'tan notların, gelişmeler neler? Sözü sana bırakalım.
Doğru. E, siyah beyazlılar bu sabah saat on bir kırk beş sularında Trabzonspor maçı öncesindeki son antrenmanını gerçekleştirdi. E, artık Beşiktaşlı futbolcular, Beşiktaş e, takımı da yarın akşamki e, kritik karşılaşmayı beklemeye başladı. Tabii haberimizde de aslında bahsettiğimiz gibi Ceyda, Beşiktaş özellikle transferin son günlerini, son saatlerini en hareketli geçiren takımların belki de başında geliyordu. Siyah beyazlılar da bu anlamda yeni transferlerin de takıma katılmasıyla beraber bir heyecan da hakim. Yarınki Trabzonspor mücadelesinde Beşiktaşlı taraftarların bu anlamda hem Keny Arroyo hem de Elan Ricardo transferleri, tabii Amir Hadziahmetovic'in de takıma geri döndüğünü bir kez daha belki de hatırlatmak lazım ama özellikle Arroyo ve Ricardo konusunda Beşiktaş taraftarının da çok daha farklı bir heyecanı olduğunu belirtmek lazım. Bu anlamda elbette yarınki Trabzonspor mücadelesi çok önemli, çok kritik bir karşılaşma ama Beşiktaşlı taraftarların bu yeni transferlerin de takıma katılmasıyla birlikte yarınki kritik mücadeleye ilgilerinin de oldukça yüksek olduğunu söylemek lazım. Şu ana kadar satılan biletler kombine biletlerle beraber yaklaşık kırk bir bin rakamına, seviyesine ulaşmış durumda. Yarın Dolmabahçe'de kapalı gişe bir atmosfer olmasını bekliyoruz. Çok uzun bir aradan sonra Dolmabahçe'de yeniden bir Süper Lig mücadelesinde çok coşkulu, sıcak bir atmosferin Beşiktaşlı futbolcuları beklediğini söylemek lazım. Tabii kadro konusu en çok merak edilen konu, özellikle Keny Arroyo ve Elan Ricardo isimleri, Amir Hadziahmetovic üçlüsünden hangileri ilk on birde olur? Ole Gunnar Solskjaer'in kadro konusundaki tercihi nasıl olacak? Beşiktaş adına belki de yarına dair en çok merak edilen konular bunlar. Yavaş yavaş kadro tercihi Solskjaer'in netleşmeye başladı. Az önce senin de ifade ettiğin gibi bugün sabah saatlerinde son antrenman gerçekleşti. E, soru işareti olan bir isim vardı. Beşiktaş'ta hafta boyunca e, bazı antrenmanları kaçırmıştı. E, Gedson Fernandes'den bahsediyorum. E, Portekizli oyuncunun durumu her geçen saat, her geçen gün e, daha da iyiye gidiyor ve yarınki Trabzonspor mücadelesinde e, çok yüksek olasılıkla Gedson Fernandes'in ilk on birde olmasını bekliyoruz. E, cezası vardı Rafa Silva, Sivasspor deplasmanında forma giyememişti. Bu sezonun Beşiktaş adına en istikrarlı isimlerinden birisi, belki de birincisi Rafa Silva. Yarın Trabzonspor maçıyla beraber Portekizli Yıldız da tekrar ilk on bire formasına dönecek. Ben müsaadenle hızlı bir şekilde Beşiktaş'ın yarınki maç için muhtemel on birini paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Kalede yine kaptan Mert'i bekliyoruz. Dörtlü savunmada ise biraz aslında e, Mecburiyetten de kaynaklı Solskjaer'in çok fazla tercih yapma hakkı bulunmuyor. Beşiktaş'ın sezon başından bu yana en çok problem yaşadığı bölge belki de savunmanın merkezi. Çok fazla sakatlık yaşanmıştı. Gabriel Paulista yavaş yavaş bireysel çalışmalara başladı. Mart ayı itibariyle onun da tekrar e, takıma dönmesini bekliyoruz. Yarınsa Trabzonspor mücadelesinde Beşiktaş'ın yine e, son haftalarda olduğu gibi e, sağ bekte Jonas Svensson, sol bekte Arthur Masuaku, savunmanın merkezinde ise yine Emirhan Topçu ve Felix Uduokhai ikilisiyle maça başlayacağını e, aktaralım. Orta alanda e, Gedson Fernandes az önce ifade ettim. Durumu her geçen saat e, daha da iyiye gidiyor. Portekizli oyuncu da yarın Trabzonspor karşısında sahada olmak istediğini e, hem Solskjaer hem de ekibine iletti. Bizler de yarın e, Gedson'un ilk on birde olmasını bekliyoruz. Partneri ise aslında Beşiktaş'ta belki çok yeni de e, bir yüz olmadığını söylemek lazım. Amir Hacı Ahmetoviç altı aylık bir Çaykur Rizespor macerasının e, döneminin ardından tekrar Beşiktaş'a geri döndü. Gedson Fernandes'le aslında çok da e, oynama alışkanlığı olan da bir isim Amir Hacı Ahmetoviç. Yarın Trabzonspor maçında orta alanda Gedson'un e, partnerinin Amir Hacı Ahmetoviç olmasını bekliyoruz. E, hücum bölgesinde ise sağ önde Milot Rashica, solda Ernest Muçi, merkezde on numara pozisyonunda Rafa Silva, en uçta ise santrafor bölgesinde Beşiktaş'ta e, Ciro Immobile tercihinin Ole Gunnar Solskjaer'den gelmesini bekliyoruz. Arroyo ve Elan Ricardo ise maça yedek kulübesinde başlama ihtimalleri şu saat itibariyle biraz daha yüksek. Solskjaer'in oyunun gidişatına göre hem Arroyo hem de Ricardo'ya yarın e, Trabzonspor karşısında e, süre vermesini bekliyoruz. İlk beş sıra için çok önemli bir maç. Beşiktaş otuz beş puanla altıncı basamakta bulunuyor şu anda Trendyol Süper Lig'de. E, yarın e, belki de Avrupa Kupalarına katılma noktasında direkt rakiplerinden birisini siyah beyazlar sahasında konuk edecek. E, artık son antrenman, son hazırlıklar yapıldı ve e, siyah beyazlı takım, siyah beyazlı e, futbolcular da yarın saat on dokuzda başlayacak mücadele için e, geri sayıma geçmiş e, durumda. E, Beşiktaş cephesindeki son durumu Trabzonspor maçı öncesinde bu şekilde özetleyebilirim Ceyda.
Furkan, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin sana. Tüm detayları izleyenlerimiz ve dinleyenlerimizle paylaştık. Sana da yoğun mesainde kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi ekip arkadaşımız Yunus Emre Sel bizimle birlikte. Furkan Beşiktaş'tan gelişmeleri aktardı. Yunus Emre Sel de Trabzonspor'daki son durumu, yaşananları bizimle paylaşacak. Yunus Emre, kolay gelsin. Hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler Ceyda, hoş bulduk. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle tabii Bordo Mavililer açısından da e, bu deplasman mücadelesi çok önemli. E, tamamen bu maça konsantre oldu. Dev maçı kazanarak taraftarına üç puanı e, hediye etmeyi amaçlıyor Trabzonspor, Şenol Güneş'in öğrencileri. Senin bize aktaracakların neler Bordo Mavililer'de?
Ee, öncelikle Trabzonspor biraz önce tamamlanan antrenmanla birlikte Beşiktaş maçı hazırlıklarını tamamladı. Kulüp tarafından servis edilen antrenman fotoğraflarında dikkat çekici bir nokta. Hemen hemen tüm oyuncuların yüzünün gülmesi, teknik direktör Şenol Güneş'in de e, mutlu bir şekilde antrenmanı tamamlamış olması. Kulüp tarafından özellikle bu fotoğrafların tercih edildiğini ve servis edildiğini, takımın içindeki olumlu havanın e, taraftarlara ve camiaya da bu maç öncesi moral ve motivasyon vermesinin amaçlandığını e, düşünüyorum. Genel olarak zaten ligde son dört maçtır e, kaybetmeyen, hatta dört maçtır gol yemeyen bir Trabzonspor var. Performansını, ligdeki performansını yukarıya doğru ivmelenmiş bir halde Bordo Mavili takım, ama tabii ki Eyüpspor'dan sonraki en ciddi sınavlardan bir tanesi olacak Beşiktaş. Bu maç öncesi Anthony Nwakaeme'nin sakatlığı biraz moralleri bozdu açıkçası. Maalesef Beşiktaş karşısında Trabzonspor adına e, söylüyorum bunu. E, forma giyemeyecek. Yaklaşık iki haftalık süreyle bir sakatlığı e, bulunuyor Anthony Nwakaeme'nin. Onun yokluğunda sol kanatta kimi oynatacak sorusu gerçekten soru işaretleri içeriyor şu an için. E, biz e, gün boyu muhabir arkadaşlarla, diğer arkadaşlarla da bu konuyu konuştuğumuzda e, tahmini olarak iki farklı formül ortaya çıkıyor. Edin Visca'yı sol kanata atıp e, sağ kanatta Zubkov'la başlama ihtimali oldukça yüksek veya diğer ihtimal e, Danilo Sikan'ı daha önce bu bölgede oynatmıştı. Sol kanatta e, Danilo Sikan'la başlayabilir. Böyle bir tercih içerisinde bulunabilir. Bir diğer noktada Batista Mendy Eyüpspor maçında kart cezalısı olduğu için forma giyememişti. Onun cezası sona erdi ve o da orta sahadaki yerine geri dönecek. Ancak onun yokluğunda orada oynayan isimlerden nasıl bir tercih yapacak? Çünkü son haftalarda John Lundstram oyun olarak takıma önemli katkılar ve skor anlamında da katkılar yapmıştı. Son iki lig maçında da fileleri sarsmaya başarmıştı. Onu mu kulübeye çekecek yoksa Batista Mendy, Lundstram ikilisiyle orta sahada kalabalık bir defans hattı mı kuracak? Burası açıkçası bizim adımıza biraz soru işaretleri içeriyor şu an itibariyle.